Ya zor bir transfer gibi gözüküyor. Tabii ben Trab özellikle Hamşik transferinden sonra Trabzonspor'un artık en kritik bölgesinin bir santrfor olduğunu ifade etmiştim.
Başka talipleri de var bu arada.
Sonrasında Koita geldi ama yani Koita'dan daha iyisi lazım bence. O isim de Sörloth olursa mükemmel olur. Hakikaten e, o ilk yarattığı etkiyi yaratabilecek bir e, performans sergileyebilir Trabzonspor'da. Bir de arkasında Hamşik ve Bakasetas gibi iki tane oyuncuyla oynayacak. Böyle bir özelliği de olacak. Daha da üretken olabilir. Ee, Sörloth gelirse Trabzonspor için zaten hani her yıl doğal şampiyonluk favorisi ama e, bu yıl çok daha iddialı bir e, konumda olabilir diyorum. Ve tabii ki sol bek konusunda tekrar etmeme gerek yok. Sol bek e, Trabzonspor'un olmazsa olmazı. Sağ beki hallettiler. Sol bek konusunda halletmek zorundalar. Sayın Sayın Başkan'ın bir açıklamasını duydum.
O zaman
Uğurcan'a önemli talipler var. Eğer Uğurcan da giderse tabii bir de kaleciden bahsedeceğiz. Uğurcan giderse tabii.
mutlaka yapması lazım mı sence bir kaleci transferi?
Yani şimdi Mert olabilir.
Mert Günok çok konuşuluyordu.
Yani şöyle söyleyeyim. Ee, elbette genç kalecilere bir şans tanınır vesaire ama Trabzonspor bu yıl şampiyonluksa hedef. Ben oraya bir tane Türk mümkünse e, sağlam, tecrübeli bir kaleci lazım oraya.
Sörloth bilmecesi. Serdar, sen ne söyleyeceksin?
E, bekliyorlar. E, tabii ben Volkan'ın dediğine katılıyorum. Leipzig onun aynısı Salzburg Avusturya'da. Bu tür oyuncuları alırlar.
Alacak Trabzonspor ve bu sefer e, sonraki satıştan pay maddesini de ekleyecek. Ne düşünüyorsunuz? Ya Trabzonspor bu arada bayağı hızlı ilerliyor transferde.
E, tabii canım.
Çünkü onlar e, bakın geçen sezon yarıştan erken koptukları için çok çok erken. Bir dahaki sene planlamasına çok erken başladılar. E şimdi Beşiktaş'taki sıkıntı, Galatasaray'daki sıkıntıları gördük. Fenerbahçe'de sıkıntı halen devam ediyor. E, yarışı sürdürdükleri sırada bu tür kritik hamleler yapamıyorsunuz. Mevcut kadrodaki oyuncuları da psikolojik olarak kaybetmeme adına yapamıyorsunuz.
Hı hı.
Ee, şimdi kaleciden bahsettiniz. Uğurcan'ın e, gitme ihtimali var. Tabii burada şöyle bir şey duydum. Hani Lille'in kalecisinin Milan'a on iki milyon euroya gitmesi biraz bu piyasayı düşürdü diye espriler de yapılıyor.
Tabii kaleci bu arada zor. Kaleci satışı zor yani.
Zor tabii, zordur. Kaleci satışı çok zordur.
Öyle yirmi yirmi beşleri bulmak zor kalecide.
Aynen aynen. Yani forveti satarsınız ama kaleci satışı zordur. Kaleci demişken Salim Manav'ın da e, tweetini gördüm. Doğrudur. Geçen sene ilgilendi Beşiktaş. Nurullah, Samsunspor kalecisi. Onu transfer etmeye çalışıyor. Yani Ersin, Nurullah, işte efendime söyleyeyim Utku'yla e, yola devam etmek istiyorlar. Ersin'in fiyatı artarsa tabii Ersin'i de tıpkı Uğurcan gibi e, öyle bir satış listesinde görebiliriz.
Enis Destan'ı sana da sorayım.
Ya Enis şimdi şöyle, Sörloth'tan Enis'e geçmek Hani e, ikisinin ben farklı kulvarda transferler olduğunu düşünüyorum.
Tabii.
Şimdi Enis kardeşimiz izliyorum ben Altınordu'da. Hakikaten çok yetenekli bir oyuncu. Ama Trabzonspor'u alıp sürükleyecek, götürecek, şampiyon yapacak filan denemez. Çocuğa da haksızlık, daha on sekiz yaşında. Yani e, çok genç bir yetenek. Gelecekte sadece büyük takımlar için değil, A milli takımımız için de işte bugün Burak'ın, Cenk'in yaşları otuz otuz beş artık e, yükseldi. Orada bir boşluk oluşacak. Enis Destan e, bizim A milli takımımıza da işte nasıl Halil Dervişoğlu için konuşuyorsak uzun yıllar hizmet edebilecek bir oyuncu. Ama bu sezon için Trabzonspor'un işte bak Marek Hamšík geldi orta sahaya. İşte sağ tarafa Perez'i koyduk. Gervinho var. Efendim zaten Nwakaeme, Ekuban vesaire, Abdülkadir Ömür, ön taraf zengin. Canini Koita. Bunlar da yani şu anda hiç santrfor transferi yapmadan bile başlasan hani fena bir ikili değil aslında baktığın zaman lig için. Ama hani şampiyon yapacak oyuncu Sörloth'tur. Bu çok net. Enis Destan konusunda da yani ben duyduğum kadarıyla Altınordu'nun böyle dört beş milyon euroluk beklentileri var Enis Destan'la ilgili. Şu anda herhangi bir Türk kulübünün böyle bir yatırım yapabileceğini ben zannetmiyorum. Ne Trabzonspor'un ne de başka bir Türk kulübünün böyle yüksek bir yatırımı yapabileceğini zannetmiyorum. Çünkü o maliyetler çok daraldığı için, mali yapılar çok daraldığı için genç oyuncuyu biraz daha ucuza bulup mümkün olduğunca ucuza mal etmek gençleri. Şimdi Enis artık piyasası olan, hatta Avrupa'dan da takip edilen bir oyuncu.
Hı hı.
Çok kolay değil transferi yani.
Peki şimdi sorulara bakalım. Tabii çok...
Ya günün en önemli sorusunu sormadın ya.
Ne?
UEFA deplasman golünü kaldırmış.
Geleceğiz. Bekle daha. <laughs> Devam edeceğiz ona. Evet, o son maddemiz aslında konuşacağımız. Devam edeceğiz ama merak edilen sorulara bir şöyle baktım Twitter'dan gelen. E, Kadir Bey yazmış.
Hı hı.
Size göre Galatasaray yıldız transfer yapmalı mı bu sezon yoksa iç transfere mi daha çok ağırlık vermeli?
Vallahi yıldız olayı bitmiştir Türkiye'de. Yıldız yetiştirme sürecine giriyoruz. Bizden yetişsin, gitsin bir yerlerde yıldız olsun. Çünkü e, bir dahaki senenin şampiyonu Şampiyonlar Ligi'ne doğrudan katılamıyor. Öyle mi abiciğim?
Doğru.
Evet.
Kaç sene katılmayacak?
İlerleyen yıllardaki performansımıza göre değişir.
Bu beş senede bir güncelleniyor galiba bu puanlar.
Yok, hayır, her yıl güncelleniyor.
Her yıl mı?
Evet.
Son beş sene baz alınmıyor mu?
Son beş sene baz alınıyor. Ama gelecek yıl yine son beş sene baz alınıyor.
Heh, onu diyorum işte. Yani iki üç sene falan evet, zor.
E, zor. Evet.
Şimdi önümüzdeki üç sene çok önemli bir periyot takımlar için. Bu planlamayı doğru yapan var mı yok mu bilmiyorum. Yapan varsa onlar kazanır. Senin Şampiyonlar Ligi doğrudan katılma şansı yok. Tamam ben ön elime geçerim, katılırım. Bizim bu futbol kültürümüzde zor biraz. Biz bir doğrudan katılabiliriz ancak.
E ne yapacaksın? Gelirini arttıracak şeyler, sponsorluklar. Onun dışında üreteceksin değil mi abiciğim? Alacaksın ama oynatacaksın. Oynatacaksın. Sen de görecek. Bir sene sende oynayacak, iki sene sende oynayacak. Pazarlayacaksın. Yerine hemen. Hem de acil bir şekilde. Her sene bir tane satabiliyor musun? Veya iki tane. Önemli olan bu. Süreç oraya doğru gidecek. Başka şeyin yok. Yani e, genç oyuncu yetiştirme, efendime söyleyeyim. Özellikle kalecilerimiz iyi. Oynatın kalecileri, yerli kaleci. Kayserispor kalecisine de e, ciddi teklifler vardı diyor
Var. Fransa'dan teklif var.
Evet.
Fransa'da. İşte buraya doğru gidiş. Melike Hanım. Bilmem anlatabildim mi?
Evet, yine Galatasaray'la ilgili bir soru gelmiş. Ee, Ahmet Bey'den. Galatasaray serbest vuruş ve frikikleri iyi kullanabilecek bir oyuncu almalı mı?
Hakan.
Her takımda iki tane, üç tane olmalı öyle oyuncular.
Hakan, Hakan Çalhanoğlu kim? Metin Bey'in seçim vaadiydi değil mi? Metin Öztürk.
Evet.
Tam Galatasaray'a cuk oturacak bir oyuncu. Ama tabii imzaladı.
Artık üç sezon Inter.
Inter'de. Ya zaten çok ben mümkün görmüyordum açıkçası ama sonuçta bir başkan adayı tarafından ee, Inter zaten şampiyon oldu abi.
Inter'de iş yapar mı?
Bir de önünde Lukaku var. Herhalde e, Hakan'ın da performansını artırır Lukaku.
Emre Bey sormuş, Volkan abiye sorun. Vedat Muriç.
Vedat Lazio'da kalacak. yüzde elli bir Lazio'da kalıyor.
yüzde elli bir.
Evet.
kırk dokuz.
Hala kırk dokuz.
kırk dokuz şöyle, e, o kırk dokuzun içinde yüzde kaç Fener diye sorarsam bayağı düşük.
Aa.
Evet.
Kalmazsa da başka bir yere gider diyorsun.
İtalya'ya, İtalya'da kalır.
Peki Yusuf Bey sormuş, Mesut Özil'in önüne yıldız forvet alınmalı mı?
İtalya'da kiraladı.
Alınmamalı diyormuş. <laughs> Tabii ki alınmalı ama e, yani
Yıldız mı ama? Samatta ne olacak mesela?
Samatta e, ya tabii bunlar teknik direktörden sonra konuşulması gereken konular ama ben yeni teknik direktörün de fikrini çok değişeceğini zannetmiyorum. Samatta Fenerbahçe'den ayrılacak çok yüksek ihtimalle.
Yüzde kaç?
doksan dokuz.
<laughs> elli bir değil bu sefer.
E, doksan dokuz ihtimalle ayrılacak e, ve yeni bir santrfor alınacak. Bununla ilgili de çalışmalar var. Az önce teknik direktör konusunu konuşurken ifade ettim. Sadece teknik direktör konusu araştırılmıyor tabii ki bu süreçte.
Tabii.
Birçok transfer konusunda da girişimler yapılıyor. Ha, teknik direktör gelmeden nasıl transfer çalışması yapılıyor sorusu var e, gündemde. Ama şunu söyleyeyim. Yani tabii ki teknik direktör geldikten sonra e, bir şeyler daha netleşir. Şimdi bir noktaya getirirsin birkaç tane santrforu mesela. E, orada teknik direktöre seçenek sunarsın. O tercih yapar. E, yönetimler böyle yollar da izliyor zaman zaman. Fenerbahçe açısından da böyle bir çalışmanın ciddi olduğunu söyleyebilirim.
Peki Beşiktaş'la ilgili de sorular var yine. Serdar Sarıdağ sana, Kenan Karaman'ı soruyorlar.
Vallahi imzası eksik onun artık. Bitti. Prensipte bitti. Ee, zaten Salih Uçan da bitti. İmzalar eksik sadece. O da yakında atılır.
Şimdi Ersin Bey de şunu sormuş. Kaan Ayhan konuşuluyor demiş Beşiktaş'ta.
Evet.
Galatasaray'da da konuşuluyordu aynı şekilde.
Doğru.
Nedir gelme şansı?